Kitsune çıkarttım. Grow a Garden oynuyoruz bu arada. Grow a Garden'da Kitsune çıkarttım lan. Kitsune çıkarttım. Oğlum, kendime inanamıyorum. Bunlardan bunları sil ya. Ne yapacağım ben bunlarla? Al, Kitsune'mizi koyalım buraya. Nerede? Canım Kitsune'm. Oğlum, kendime inanamıyorum. Kitsune, Kitsune çıkarttım. Yuh. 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 Prismatik. Oyunun en iyi peti diye biliyorum. Ee, ilk yorum e, ilk yorum yazana e, ve adını yazana Kitsune'ye veriyorum. Hem de Corrupted ko, Corrupted Kitsune burada. İlk yorum e, atana ve adını söyleyenlere Kitsune'ye vereceğim arkadaşlar. Görüşürüz.